Avrupa Yakası neden final yapmıştı? Türkiye'nin hala en harika yapımlarını saysak başı çekenlerden birisi de şüphesiz Avrupa Yakası olurdu. Bu güzel yapım tam tamına 190 bölüm sürmüştür. Oyunculuklar ve senaryoya baktığımızda gerçekten sıra dışı ve günümüzde bile hala izlenebilecek bir seviyeye ulaşmıştır. Diziyi bu kadar övdükten sonra artık neden bittiğini biraz tahmin, biraz da verilen röportajlarla size anlatayım. Dostlar, bu dizi o senelerde gayet uzun sayılabilecek bir diziydi. Gülse Birsel bir programda Avrupa Yakası neden bitti sorusunu cevaplıyor. Cevabında ise artık yazılabilecek herhangi bir hikaye kalmadığını ve bu yüzden de final yaptıklarını açık açık belirtiyor. Yani diğer diziler gibi bütçe sıkıntısı veya reytinglerin düşmesi gibi sorunlar yüzünden değil, sırf artık kabak tadı verecek şekilde ilerletmemek istedikleri için finali yapmışlardır. Dizinin final bölümlerine yaklaşırken de reyting oranlarına bakarsanız gerçekten gününün zirvesi olduğunu da açıkça görebilirsiniz. Halbuki Avrupa Yakası dizisi ilk bölümleri yazılırken yapımcısı tamamen umutsuz vaka olarak bakmış, fakat Gülse Birsel'in hatırına birkaç bölüm çekelim, tutmazsa devam etmeyiz demişlerdir. Anlayacağınız bu dizinin tutmasını kimse beklemiyorken gerçekten Türk dizi tarihinin en ikonik dizilerinin başında yer alan bir yapım olmuştur. Dizinin karakterlerini bile bugün herkes bilir. İkoniktir, büyük ihtimalle üstüne daha da ikonik bir dizi gelmeyecektir. Bugün olsa izlenir miydi? Kesinlikle olay örgüsünü yine merak edecek şekilde ilerletebilirlerse izlenirdi. Ama günümüz dizilerine dönerlerse muhtemelen efsane yerine kestane olarak hatırlamamıza neden olurlardı. Siz Avrupa Yakası dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Esenlikler dilerim.